Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezi hedana lihaza ve ma kunna linehtediye levla en hedanallah. Lekad caat rusulü rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Ee, sevgili takipçilerim, sevgili e, psikoloji meraklıları, ee, inşallah bir yetenekli çocuğun dramında daha birlikteyiz. Bu e, Gazze'deki soykırımdan kaynaklı olarak bir süre bu e, psikoloji sohbetlerine ara vermiş idim. Ama e, e, Beni İsrail durmuyor, e, dünyadaki e, şer odakları durmuyor. E, plan üzerine plan, kıyım üzerine kıyım e, böyle devam ediyor ne yazık ki. Bu da tarihe düşmüş olsun. Yani iki bin yirmi üç bu e, kayıtları yaptığımız sırada yine Gazze'de büyük bir soykırım gerçekleşmekte. Bütün dünya neredeyse bunu seyretmekte. E, madem şer odakları durmuyor, o zaman biz de ilim için toplandık. E, hem dünyamıza hem ahiretimize e, hayır için toplandık ve toplanıyoruz. O zaman e, psikoloji sohbetlerini de çok da e, ihmal etmeyelim diye düşündüm. İnşallah bir canlı yayın yapmıştım. Biliyorsunuz orada boykotun önemini ve e, boykotun e, asıl hedefine nasıl ulaşacağına yönelik fikirlerimi sizlerle paylaşmıştım. Şimdi Yetenekli Çocuğun dramından e, devam edeceğiz. İnşallah uzun bir e, sohbet olmayacak çünkü e, kayıt cihazımı e, hafızasını boşaltmadığım için otuz dakika kadar yerim var imiş. Şimdi onu fark ediyorum. İnşallah oraya e, çok feyizli, bereketli, keyifli bir sohbet sığacak. Peki en son içimizdeki hapishanede kalmıştık. E, son cümleyi tekrar ederek e, başlayayım. Evet.
İnsan yaşamında bu duygu yoğunluğuna ancak ergenlik çağında tekrar rastlayabiliyoruz. Şimdi ergenlik çağı çok önemli. Fakat ergenlik çağının acıları ve bu çağın güçlü dürtülerinin kavranamayıp bilinen bir zemine oturtulamaması ile ilgili olan anılarımız belleğimizde bazen mutlu bir çocukluk tablosunun, bazen de tam bir çocukluk amnezisinin, yani unut, unutma halinin ardında gizlenmiş olan ilk yaşların travmalarından çok daha iyi korunur. E, burayı isterseniz tekrar edeyim. Ee, ergenlik çağının acıları ve o çağın güçlü dürtüleri e, daha iyi korunur. E, insanlar ergenlik çağındaki sorunları ve çatışmaları daha iyi hatırlar. Çünkü çocukluk çağının e, süreçleri ya mutlu bir çocukluk tablosunun arkasında kalmıştır. Yani kişi o çocukluk tablosunun arkasında bırakmıştır. Veya çocukluk amnezisinin, e, tam bir çocukluk amnezisi. Çocukluk amnezisi nedir? Yani bir, e, bir çocukluk hatırlamama halidir. Bunu zaman zaman hastalarımda görürüm. E, işte on yaşına kadarki bölümü hatırlamaz, yedi yaşına kadarki bölümü hatırlamaz, ortaokula kadarki bölümü hatırlamaz. E, bunlar çok da aslında normal haller değildir. Bu çocuklukta hatırlanmak istemeyen, istenmeyen duygu ve anıların etrafındaki bütün anılarla birlikte bastırılmasından kaynaklanan bir amnezidir. Bir unutma halidir. İlk yaşların travmalarından çok daha iyi korunur ergenlik çağının sorunları diyor. Yani insanlar ergenliğindeki problemleri daha iyi hatırlar çocukluğa göre. Yetişkinlerin çocukluk çağına ergenlik çağından daha fazla özlem duymasının ve çocukluğu büyük bir nostaljiyle düşünmesinin nedeni de bu olabilir. Bakın ilginç bir şey söyleyecek şimdi. Yaşını başını almış kişilerin çocukluktan beri yaşanan bayram günlerinde hissettiği özlemlerin, beklentilerin, aradığını bulamama endişelerin iç içe olduğu duygu karmaşası, belki de böyle günlerde yoğun çocukluk duygularının arayışı içine girmelerindendir. Hepimiz çocukluğumuzdaki herhalde e, anıları, bayramları, toplanmaları daha böyle bugünlere göre e, daha özlemle yad ediyoruz değil mi? Bu her nesilde böyle devam ediyor muhtemelen. E, buraya yönelik bir fikir olarak, yani o, o çocukluk çağının güzel anılar arkasında gizlenmiş olmasının veya bir unutkanlıkla çocukluğun toz pembe görünüyor olmasının kişiye onu daha özlemle hatırlıyor olmasında bir etkisi olabilir diyor.
Özellikle çocukların duyguları bu kadar güçlü olduğu içindir ki bunların bastırılmasının kritik ve tehlikeli sonuçlar doğurmaması da olası değildir. Mahkum bu kadar kuvvetli olunca hapishane duvarları da kalın ve sağlam olmalıdır. Çocuğun duygularını baskı altında tutan bu duvarlar onun daha sonraki duygusal gelişimini engeller ya da tümüyle durdurur. Evet. Yoğun erken çocukluk duygularının engellerini aşarak boşalmasının nedeninin anlaşılamaması özelliğiyle belirlenen ve nispeten uzun süren bunalımlı bir ruh haline yol açabileceği tecrübesini birkaç defa geçirdikten sonra, her insan böyle dönemler yaşayabilir diyor parantez içinde, istenmeyen duygularımıza özellikle acıya karşı giderek farklı bir tavır kazanırız. İstenmeyen duygularımıza özellikle acıya karşı giderek farklı bir tavır kazanırız. Yoğun erken çocukluk duygularının engellerini aşarak boşalmasının nedeni anlaşılamayan, özelliğiyle belirlenen ve nispeten uzun süren bunalımlı ruh dönemleri, yani niye böyle bir bunalıma girdiğimi anlamıyorum der bazen kişi. Hayatımda her şey yolunda. İşte param var, ailem var, mutluyum, işte şöyle böyle imkanlarım, zikir ehliyim, tarikat ehliyim, namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, şeyhime gidiyorum, sohbetime gidiyorum, arkadaşlarımla geziyorum, istediğim zaman tatil yapıyorum. Niye bunalıma girdim ya, niye depresyona girdim ben dediği anlar olur insanların ve bazen terapide de böyle durumlarla karşılaşırım. Başvuran kişi aslında hiçbir gerek yokken depresyona girmiştir mesela öyle görünürken. Bu, evet, ha, yani çocukluktaki o duyguların engelleri aşarak boşaltmaya başlayınca bu sebepsiz e, ruhsal bunalımların da artık farkına varmaya başlar. Evet, ve acıya karşı da farklı bir tavır kazanır kişi. Artık eski davranış şemasına düş kırıklığı, acıyı bastırma, bunalım, aynen uy- uymak zorunda olmadığımızı, çünkü düş kırıklığımızla başa çıkmak için şimdi elimizde başka bir imkan daha bulunduğunu keşfederiz ki bu da acıyı bastırmaktan vazgeçip onu dolu dolu yaşamaktır. Bu birçoklarını çok korkutacak bir tabir. Evet. Acıyı bastırmaktan vazgeçip o acıyı dolu dolu yaşamak. Bu ne kadar korkutucu bir şey bazıları için. Acıyla baş başa kalmak, üzüntüsüyle baş başa kalmak, hayal kırıklığıyla baş başa kalmak, yasını yaşamak ne kadar korkutucu. Oysa ki bastırmak, sabahlara kadar filmler izlemek, buna e, işte e, Tıka basa yemek yemek, e, binge eating denilen işte böyle tıkara, tıkınarak yemek veya binge watching denilen arka arkaya bir film, bir film daha, bir film daha, bir film daha kendini uyuşturmak ya da uyuşturucularla veya uyuşturucu ortamlarla arkadaşları, sohbetler, işte böyle kakara kikiri, e, bir şeyler, müzikoller, tiyatrolar vesairelerle uyuşturmak için uyuşturma motivasyonuyla yapmaktan vazgeçip dolu dolu üzüntüsünü yaşamak. Geçmişte olanlara, dolayısıyla benliğimizin ve yazgımızın şimdiye kadar gizli kalan yanlarına bizi ulaştıracak olan duygusal geçit bize kapılarını ancak böyle açar. Terapinin son aşamasında olan bir hastam bunu şu sözlerle ifade etmişti diyor e, Alice Miller. Ne diyor bakalım. Bana içgörü kazandıran duygularım güzel ve haz verici olanlar değildi. Şimdi içgörü nedir? Bir insanın içgörüsü kendini fark edebilmesi ve kendini anlayabilmesi demektir. İçgörü kendisini görebilmek demektir. İçgörü, içini, içini görebilmek, içine şahit olabilmek, içini izleyebilmek, kendini bilebilmek. Bana bu kapıyı açanlar güzel ve haz verici duygularım değildi diyor. E peki aksine bu zamana kadar en fazla karşı koyduğum duygularımdı. Kendimi rezil, küçülmüş, kötü, aciz, utandırılmış, haddini bilmez, kinci ve şaşkın hissetmeme, özellikle de yapayalnız ve mutsuz olmama neden olan türden duygular aynı zamanda bana içgörü kazandırdı diyor. Fakat ben ancak bütün bu hallere girip bunları yaşadıktan sonra yaşamımdaki hiçbir kitapta bulamayacağım bir şeyi içimden çözmeye başlayarak anladığımdan kesinlikle emin oldum. Şimdi evet, <clears throat> bazen e, hastam bir anlatım dönemine girer ve e, aslında çok acı duymuş olabileceği bir anıyı, bir olayı, bir durumu anlatmaya başlar. Ama hiçbir duygu olmadan anlatmaya başlar. Çok iyi bir kavrayışla anlatmaya başlar. Çok o, farkındalığı yüksek gibidir. Ama dikkat çeken şey, bütün bu anıya, bütün bu anlatıma hiçbir duygunun eşlik etmeyişidir. Düşünsenize, şöyle bir şeyden bahsediyor olsa, ya bir gün sabah bir uyandım ki annem yerde, halıda ölü.
beş yaşlarında bir çocuk. Uyuduğunu zannettim. Yanına gittim. Anne, işte nasıl, anne ne oldu? İşte uyuyor musun? Şaka yapma, bir şeyler. Sonra yavaş yavaş korkmaya başladım. Anne ne olur. Ben duygu katıyorum yine de fark ettiyseniz. Bunu tamamen duygusuz bir şekilde anlattığını, sanki bir bir hikaye gibi, bir film sahnesi gibi tariflediğini düşünsenize. O zaman şunu düşünmeye başlarım. Burada çok yoğun bir duygudan kopuş var. Duyguyla kişi, duygularıyla kişi kendi arasına bir mesafe koymaya başlıyor ve bu tehlikeli bir şeydir. Kişinin psikolojik yolculuğu için bir tehdittir bu. Hasta bu sözleriyle aslında duygusal boyuttaki kavrayış sürecini tanımlıyor. Hastanın çocukluğundaki gerçek öyküyü hiçbir şekilde keşfedemeyen terapistlerin yorumları bu süreci bozabilir, uzatabilir, ona ket vurabilir, hatta engelleyebilir ya da bilişsel düzeydeki kavramlara indirgeyebilir. İşte bilişsel kavrama. Hasta yaşadığı sorunların bir şeylerle bağlantılı olduğunu anlar ama sadece anlar. Bunu hissedemez, bunu özümseyemez ve bunu hazmedemez. Çünkü sadece bir fikren kavrayışla kavramıştır. Bu şuna benzer. Bir kişiye deseniz ki ya sen alkol kullanıyorsun, alkol, alkoliksin. Bu senin hayatına da ahiretine de bir bela, bir musibet, bir sıkıntı. Evet haklısın der, doğru, anlıyorum. İşte söylediklerini hayatımı gerçekten de mahvediyorum. İşte e, param gidiyor, canım gidiyor, ailem gidiyor, ahirete bir sürü sıkıntı der. Fikren bunu kavruyordur ama duygusal anlamda e, bunu kavrayamadığından kaynaklı bunu bırakmaya yönelik adımları henüz daha gerçekleştirmeye hazır değildir. İşte fikren kavrayış, bilişsel kavrayışla duygusal kavrayış arasındaki büyük fark ve büyük önem burada yatıyor. Çünkü hasta keşfetmekten ve keşfettiklerini kendi ifadeleriyle anlatmaktan duyduğu sevinçten vazgeçmeye ve bunun yerine terapistin kullandığı kavram ve terimlere uyum sağlamaya hemen razı olur. Bunun nedeni tabii ki yaşamı boyunca aradığı ve nihayet terapistinde bulduğu yönelişi, anlayışı ve empatiyi bu kadarcık bir sevinme uğruna kaybetme korkusudur.
Uyum sağlamayı reddetmenin her zaman böyle kaybetmekle sonuçlanmak zorunda olmadığına ana babasıyla yaşadığı tecrübelerden dolayı inanamamaktadır. Fakat hasta bu korkusuna yenik düşüp terapistin tarzını kabullendiği zaman tedavi sahte benliğin alanına kaymış olur ve gerçek benlik öylece gelişmemiş haliyle kalır. Dolayısıyla terapistin hastanın duygularının yardımıyla kurmak üzere olduğu bağlantıları kendince bir nedenle formüle etmeye kalkışmaması son derece önemlidir. Terapist buna uymadığı takdirde hücresinden kaçma ve ilk gecesini belki korumasız ve aç fakat özgürlük içinde geçirme imkanını tam o anda elde etmiş olan bir mahkumun hücresine fevkalade yemekler getiren bir arkadaş gibi davranmış olur. Belirsizliğe doğru atılacak bu adım zaten pek çok cesaret gerektirdiğinden mahkumun eline geçen fırsatı kullanmayarak hapishanede kalması ve kendini önüne konan yemeklerle ve hapishanenin koruyucu duvarlarıyla avutması da çok olasıdır. Bu örnek tam da yerine oturuyor çünkü şu anda dünyamızda bir şeyleri, bir e, imkanları, bir, e, bir durumları kendisine hapishane duvarları haline getirmiş ve gerçek potansiyeline ulaşmaktan çoktan vazgeçmiş, gerçek e, mutluluğu ve gelişimi yaşamaktan çoktan vazgeçmiş o kadar çok insan var ki. Mesela kocasıyla hiç mutlu değil ama e, onun sağladığı imkanlardan kaynaklı olarak e, hayatına yeni bir adım atmayan, e, işinden hiç mutlu olmayan ama e, başka bir şeye gitmenin e, zahmetlerine katlanmamak için orada devam eden, karısıyla hiç mutlu olmayan, yaşadığı şehirde hiç mutlu olmayan ama e, çekeceği zahmetlere göze alamayan, e, işini bırakıp medreseye gitmek isteyen, mesela hoca olmak isteyen ama e, bir şekilde o zahmetleri göze alamayan, e, işte belki çok faydalı olabileceği bir bir alana okuyacak, bir bir işe atılacak, belki çok faydalı olacağı bir hizmete girecek ama falanca sebeple, filanca meseleyle kaynaklı olarak kendisine bir hapishane kurmuş olan o kadar çok insan var ki.
Evet. Fakat hastanın keşfetme ihtiyacına saygı gösterilirse, bu takdirde hiç hatırlanmayan eski bir olayı ilk kez bilinçli olarak yaşanabilir, tüm trajedisi ile algılanabilir ve yası gereğince tutulabilir. Böyle bir keşif deneyiminin bir yandan özbenliğe ulaşması kolaylaştır, ulaşmayı kolaylaştırması, diğer yandan da özbenliğe ulaşmanın bir ön koşulu olması yas tutma eyleminin diyalektiği gereğidir. Hastalarda bazen ilerleme, görüşmelerde baktığımda mesela belli bir süre çalışırız. Şikayetlerinde çok büyük değişiklikler olmaz kişinin. Ama anlattıkları değişmeye başlar. Odaklandıkları değişmeye başlar. Hatırladığı yeni anılar oluşmaya başlar. Olaylara farklı bir açıdan bakmaya başlar. Hiç hatırlamadığı şeyleri getirmeye başlar. Hatırladığı anılara farklı açılardan bakabilmeye başlar. Yeni olaylarda farklı şekilde davranabilmeye cesaret gösterebilmeye başlar ve o zaman anlarım ki e, kişi terapiyi içselleştirmiş ve ilerlemektedir. Velev ki ilk başta getirdiği şikayetlerde hiçbir değişiklik olmasın. Panik atakları, işte e, yoğun fiziksel e, ağrıları, e, obsesyonları, takıntıları, e, depresif halleri, kişilik e, bozukluğuyla alakalı yaşadığı diğer başka işte ilişkisel bozukluklar, ilişkisel sıkıntıları e, vesaire. Bunlarda çok kayda değer bir ilerleme olmasa bile görünürde kişi hayatı farklı bir şekilde ele alabilmeye başlamıştır ve hatırlayamadığı anıları hatırlamaya başlamıştır. Hiç önemsiz gördüğü şeyleri terapide uzun uzun çalışabilmeye başlamıştır. Artık önemli görmesinden kaynaklı olarak. O zaman anlarım ki terapi e, ilerliyor, e, kişi terapi içselleştiriyor, terapi yolculuğuna çıkıyor. Bunalımın rahatsızlığın içinde ortaya çıkan karşıtı büyüklük tutkusudur. Bu nedenle eğer terapistin veya terapi grubunun kendisi de bir büyüklük havası içindeyse, bu terapistin e, bu halde olmasının tehlikelerinden birkaç bölüm önce de e, detaylıca bahsetmiştik. Hastanın kendilerine katılmasına izin vermeleri dolayısıyla hastanın kendilerini onlardan biri olarak büyük ve güçlü hissetmesine yol açmaları halinde hastadaki bunalımlı bir hal bir süre için ortadan kalkar fakat bu kez de rahatsızlık büyüklük yanılsamasına kayarak yeni bir çehreye bürünmüş olarak devam eder ve sıkıntının temelinde yatan çocukluk olgularının yası gereğince yaşanmaması hali yaşanmadığı sürece de rahatsızlığın bu iki şeklinden de kurtulmak mümkün olmaz.
Yas tutma yeteneğini kazanmak, dolayısıyla mutlu bir çocukluk geçirmiş olma yanılsamasından vazgeçip, çocuklukta sineye çekilen kötülükleri ve alınan darbeleri tüm kapsamı ile hissederek algılamak, bunalım içindeki insana yaratıcılığını ve canlılığını geri verir. Büyüklük tutkusu içindeki insanı da Sipsus, Sip, Sisipus, evet Sisipus. Büyüklük tutkusu içindeki insanı da Sisipus gibi çabalamanın zahmetlerinden ve bağımlılığından sonunda kurtarmış olur. Sisipus nedir? Yunan mitolojisinde biliyorsunuz, Yunan mitolojisi e, bir figür. Orada tanrıları kızdırınca büyük bir taşı yüksek bir dağın doruğuna taşımaya mahkum edilen bir kişi Sisipus. Doruğa varınca taş aşağı yuvarlanıyor ve ertesi gün tekrar ceza baştan başlıyor. Yani aslında e, buradakiler Sisyphus'la dalga geçiyor ve muhtemelen ona bir işkence boyutuna çevirmiş oluyorlar işi ve Sisyphus'un çabaları böylelikle aslında yarar sağlamayan akıntıya kürek çekme halinden başka bir şeye dönüşmüyor. Burada buna benzetmiş yazar. Büyüklük tutkusu içindeki insanı da Sisipus gibi çabalamanın zahmetlerinden ve bağımlılığından kurtarır yas tutabilmek. Eğer bir insan uzun bir süreç içinde çocukluğunda hiçbir zaman olduğu gibi kabul edilip sevilmediğini, sadece performansından, başarılarından ve niteliklerinden dolayı kullanıldığını ve çocukluğunu bir sözde sevgi uğruna feda etmiş olduğunu yaşayabilirse, bu gerçeğin algılanması onda mutlaka büyük sarsıntılara yol açar. Fakat bir süre sonra bu insan böyle bir sevgiyi elde etme çabalarına artık son vermek gerektiğini anlar, gerçek benliğini yaşamak ister ve bundan böyle onu hep eli boş, boynu bükük bırakmış, sadece şimdi uzaklaşmakta olduğu sahte benliğine yönelmiş olan bir sevgiyi hak etmek zorunda olmayı istemez. Evet. Burada günümüz bu terapilerine yapılan bir eleştiriye de bir cevap vermiş olayım ve bitireyim. Bugünlük. Burayı da çizdik mi? Evet. Onun on birinci bölüm diyelim. on birinci bölüm sonu. Evet. Şunu söylüyor günümüz terapilerine yapılan bir eleştiri.
E, psikodinamik terapiler veya günümüz psikolojisi hep çocukluğa odaklanıyor, çocukluğa çok büyük önem veriyor. İnsanları anne babasına düşman ediyor. E, çözülme, e, bakılmasının e, hiçbir fayda sağlamayacağı zamanlara bakarak işte o çocukluğundaki travmaları vesaire. Şimdi bunları açmanın ne alemi var? Şimdi bunlara bakmanın ne alemi var? E, insanları boşuna üzüyor, insanları boşuna sarsıyor gibi bir e, bir e, yaklaşım, bir eleştiri de zaman zaman yapılıyor. Şimdi bunun çekiciliğini bir kenara bırakırsak, çünkü bu e, çocukluk anılarımız, çocukluk travmalarımızdan uzak olmayı, her şeyin üstünü örtmeyi, onu bunu affetmeyi e, ve hayatımıza devam etmeyi telkin etse de pratikte gerçeklik böyle olmuyor. Tabii ki anne babamızı ve kendimizi ve o çocuklukta yaşananları e, affedelim, buna karşı çıkmıyorum. Ancak bu o yas tutulmadan olmuyor. Şöyle düşünün, günümüzden e, düşünün. E, iki yüzlü davranmamak gerek bunun için. Veya fanatik olmamak gerek. Bir an için objektif düşünelim. E, birisi bize bir kötülük yapsa, birisi bizim canımızı sıksa, birisi e, bizim zararımıza bir şey yapsa, bunu kendi içimizde halletmeden ya da o kişiyle bir şekilde bunu halletmeden sadece üzerini kapatarak bundan uzaklaşamıyoruz. Hatta dinimizde insanın bu fıtratına binaen Allah-u Teala tabii ki e, Celle Celaluhu yarattıklarını en iyi kendisi bilir. E, kısas hükmünü koymuştur. Birisi bir şey yaptığı zaman ona kısas uygulanıyor değil mi? E, çünkü e, insanın fıtratında bir e, karşılık almak var. Onu helalleşmeden, onu kendi içinde özümsemeden, halledemeden, üstü sadece kapatılarak bitirmek bizim fıtratımıza uygun değil. Şimdi sanki biz bunu yapabilecekmişiz gibi çocukluğumuzdaki onca yaşanılan şeyi daha da bastırın, boş verin bunlardan geçin diye bir telkin geliyor. Bu gerçekçi değil. Açıkçası pratiklerimde de kendim gördüğüm, e, onca çalıştığım insanda gördüğüm, yıllardır gördüğüm, eğer bu aşamaları ilerleyebilirsek gerçek bir huzura, gerçek bir affedişe, gerçek güzel, sağlıklı, muhabbetli ilişkilere ulaşılabiliyor. Ancak acılar yaşandıktan sonra bu olabiliyor. Bu hayatla da aslında paralel, hayatla da e, uygun. Çünkü hiçbir zaman emek verilmeden, çile çekilmeden bir yere ulaşılamıyor.
Yıllarca okuyacaksın, emek vereceksin, dirsek, çür- dirsek çürüteceksin ki ilme ulaşacaksın. E, on, ondan uzak durarak, onun üzerini kapatarak hiçbir şeye varamıyorsun ki dünyada. Psikolojide de böyle olsun. Psikolojide bu telkin, bu eleştiri gerçekçi bir eleştiri değil kardeşler. Psikolojinin amacı asıl unutulmaya çalışılan, üzeri örtülerek aslında bir iltihaba dönüşen, o cerahate dönüşen o e, duygusal travmaları gerçekçi bir şekilde çalışmak ve onların üzerine oluşacak gerçek bir iyileşme kabuğunun üzerinden kişinin olgunlaşmasını ve gelişmesini sağlamak. Bu kadar. Ee, kötü psikologlar, beceriksiz psikologlar, acemi psikologlar olabilir. Ee, ama en azından e, çalışmanın amacı bu diyelim. Çalışmanın amacı bu. Ama bunu uygulayan insanlarda hatalar, yanlışlar olabilir. İnsanlar hatadan e, beri değildir. E, bunu da böyle görmekte fayda var. Allah Teala'ya emanet olun. E, dua eder, dua beklerim. Rabbim bizleri yol üzere daim etsin. E, Rabbim tez zamanda e, ne kadar e, zulme uğrayan kardeşimiz varsa, ne kadar zulme uğrayan, dünyanın neresinde, hangi konuyla ilgili olursa olsun, hangi meseleyle ilgili olursa olsun, hayırla Rabbim bir e, kurtuluş nasip eylesin. Gazze'mize de, e, Kudüs'ümüze de e, hayırla kavuşmayı bizlere nasip eylesin. Bizlere bunu göstersin. Bizlere bunun, e, vesi, bizlerin de buna vesile olmamızı e, ihsan etsin. E, Rabbim yardımcımız olsun. Amin. Allah'a emanet olun. Boykota devam. Her halimizde, duruşumuzla, oturuşumuzla, kalkışımızla, sünnet-i seniyeyi yaşamış, yaşayışımızla, e, dinimizle, e, alışverişimizle e, gavurlara benzemeyeceğiz. Onların e, batıl e, işte ahlaklarını, e, bir şeylerini vesaire kültürlerini e, boykot edeceğiz. Sadece bir alışveriş yapmak değil bu kardeşler. Toptan bir boykot. Ve ne olur şu indirim zamanında bu indirimlere kanıp da e, alışveriş yapmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.